on birinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soruda bir doğal sayının tüm pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru saatin dönme yönünde sıralanmış. Şöyle gözlemliyoruz arkadaşlar. Saatin dönme yönünde artacak bu pozitif tam sayı çarpanları. Acaba harfler yerine gelecekleri bulabilir miyim derken aklıma bir yöntem geliyor. Biz pozitif tam sayı çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk arkadaşlar. En baştakiyle en sondakinin çarpımı, yani en büyüğüyle en küçüğünün çarpımı bize ilgili sayıyı zaten veriyordu. Sonra sırasıyla baştan ikinci ile sondan ikinci, baştan üçüncü ile sondan üçüncü derken bir gökkuşağı oluşuyordu. Buna gökkuşağı metodu diyorduk. O halde bir ile S'nin çarpımı bize sayı verir. K ile R'nin çarpımı bize sayı verir. üç ile otuzun çarpımı bize sayı verir. L ile P, M ile on beş ve son olarak dokuz ile N'nin çarpımı bize sayı verecektir. Bu çarpımlardan hangisinden sayı tespit edebilirim diye düşünürken üç ile otuzun çarpımı bana direkt sayıyı ifşa eder arkadaşlar. Bu sayı benim için doksandır. Diğerlerinden bulamam çünkü harfleri bilmiyorum. O halde bizim sayımız doksan. E bir ile neyi çarparsam doksan olur? E doksanı. S dediğim harf o zaman doksan olacak arkadaşlar. bir ile doksan. K ile R'nin çarpımı. Yalnız küçükten büyüğe doğru gittiğini de biliyorum. Hemen birden sonraki pozitif tam sayı çarpanı ne olur? Sayımız doksandı. Bunu konuşmuştuk. Peki birden sonra doksanı tam bölen hemen birden sonra gelen iki var değil mi? Evet, tam sayı çarpan olacaktır. O halde iki çarpı kırk beş diyebiliriz. Hemen ikiden sonra üç çarpı otuz diyebiliriz. Hemen üçten sonra dört diyemeyiz. Çünkü dört doksanın pozitif bir tam sayı çarpanı değildir. Çünkü bölmüyor. Peki beşe geçersem beş çarpı on sekiz bunu sağlayacaktır. L'yi beş, P'yi de on sekiz e, diyebiliriz arkadaşlar. Peki beşten hemen sonra altı. altı da doksanı tam böler arkadaşlar. Çünkü hem iki hem üçe bölündüyse altıya da bölünecektir. altıya da bölersek on beş. altı çarpı on beş doksan yapacaktır. Son olarak dokuzla da onu çarparsam doksan yapacaktır. N'yi de on bulmuş olduk. Peki bu harflerle gösterilen bölmelere yazılması gereken tüm sayıları toplayacağız. Ve bu bulduğumuz toplamın kaç tane asal çarpanı olduğunu tespit etmeye çalışacağız. O halde iki artı beş artı altı artı on artı on sekiz artı kırk beş ve doksan arkadaşlar. Bu kadar harf vardı. Harflerin yerine yazılması gereken sayıların hepsini yazdım. Bunları şimdi toplayacağız. Şöyle toplayabiliriz. Bakın on sekiz, iki daha yirmi, on daha otuz, kırk beş ile beşin toplamı da elli etti seksen, seksen altı, doksan daha yüz yetmiş altı yapacaktır arkadaşlar. Bu toplam bizim için yetmiş altı.
Peki bu toplamın kaç tane asal çarpan olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. O yüzden gidip yetmiş altı sayısını kaç tane asal çarpan olduğunu bulmak için önce ikiye bölüyorum. seksen sekiz yapacaktır. Tekrar ikiye bölüyorum. kırk dört yapacaktır. Tekrar ikiye böldüm yirmi iki. Tekrar ikiye böldüm on bir. Son olarak üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünmez derken on bire bölünür ve bir kalır. O halde kaç tane asal çarpanı varmış? Sadece iki ve on bir. Sadece iki ve on bir. Kaç taneler? iki taneler arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da iki olacaktır. Adana yani. on birinci sorumuzun cevabı Adana olması gerekiyordu. on ikinci sorumuzla denemedeki soruları çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir eşit kollu terazinin sağ kefesine konulan üç tane cisim birbirine özdeş olduğu bilgisi bize verilmiş arkadaşlar. Sağ, sağ taraftaki bu üç e, nesne birbirine eşitmiş. E, sol taraftaki e, gramaja bakarsak dört yüz seksen arkadaşlar. O halde bu üçünün toplamı dört yüz seksen olması lazım. Biz bu dört yüz sekseni üçe bölersek bir tanesinin yüz altmış gram olduğunu tespit ederiz. Peki bir tanesini de biz şöyle asal çarpanların kuvvetleri cinsinden yazdığımız zaman şu şekilde bir yapı oluşuyormuş. Bu yapıda X, Y ve Z e, bulunacak ve şıklar incelenecek. O halde bir tanesinin yüz altmış gram olduğunu söylemiştim. Şöyle işaretliyorum. Gerçekten de e, dört yüz sekseni üçe böldüm. Her birine yüz altmış gram kadar bir ağırlık düşmüş oldu arkadaşlar. Şimdi bu bir tanesinin kütlesi üzerinden bir e, asal çarpan algoritmasını uyguluyorum. yüz altmışı önce geldim. ikiye bölüyorum arkadaşlar. seksen. Tekrar ikiye bölüyorum. kırk. Tekrar ikiye bölüyorum. Bölündüğü için yirmi. Tekrar ikiye bölersem on. Tekrar ikiye bölersem beş. Artık ikiye bölünmüyor. Geçtim bir sonraki asala. O da üç. üçe de bölünmüyor. Geçtim bir sonraki asala. O da beş. O halde en son biri buldum. biri bulduğumda duruyorum. O halde asal çarpanları sadece iki ve beşmiş. iki ve beş olacak. Kaç tane iki var? beş tane arkadaşlar. O halde iki üzeri beş yazarım. Peki üç de olacakmış. Peki üç var mı burada? Yok asal çarpanlar içinde. O yüzden üç üzeri sıfır yazmamın herhangi bir sakıncası yok burada. beşten bir adet olduğu için beş üzeri bir yazabilirim. İşte biz bu yüz altmış sayısını bu şekilde asal çarpanların kuvvetlerinin çarpımı şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar. Peki demek ki x dediğimiz şey beşmiş, ikinin kuvveti. Y dediğimiz şey sıfırmış, o da üçün kuvveti. Z dediğimiz şey de birmiş, o da beşin kuvveti. Peki Ee, X eksi Z dörtmüş. Bakalım beşten biri çıkarırsam dört doğru. X ile Y'nin toplamı beşmiş. Evet doğru. beş artı sıfır beştir. Y ve Z'nin toplamı ikiymiş. Hayır, bir olması lazım. Bu hatalı. Yanlış cevap C şıkkı. Peki X artı Y artı Z de altıymış. Bakıyorum evet beş, sıfır ve birin toplamı altıdır. Bu da doğru. Dolayısıyla yanlış cevabımız Ceyhan oldu. Ee, bu sorunun cevabı da C olması gerekiyordu. Çünkü yanlış olan sorulmuş arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadardı. on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Deneme sorularımıza. Birden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Asal sayıları iyi tanımamız lazım. Aşağıdaki sürahilerin içlerindeki su miktarları üstlerinde gösterilmiştir. yirmi sekiz desilitre A sürahisinde, B sürahisinde kırk desilitre, C sürahisinde de altmış desilitre su bulunmakta arkadaşlar. A, B ve C sürahilerinin her birinden desilitre cinsinden içlerindeki su miktarını gösteren sayının asal çarpanlarının toplamı kadar su tüketilmiştir. Teker teker işte bu asal verilen sayıların yirmi sekiz, kırk ve altmışın asal çarpanlarının toplamını bulabiliriz arkadaşlar. yirmi sekiz ile başlayalım. Evet, yirmi sekiz ile başlayalım. yirmi sekizin asal çarpanlarını bulup toplayacağım. O yüzden yirmi sekizi önce bir en küçük asala bölüyorum. ikiye böldüm on dört. Tekrar ikiye böldüm yedi. Artık üçe bölünmez, beşe de bölünmez, yediye böldüm bir. O halde buradaki yirmi sekiz sayısının asal çarpanları sadece iki ve yedi olmuş oldu. O halde bu ikisinin toplamı dokuz. dokuz desilitre azalma gerçekleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi sekizden de dokuzu çıkardığımız zaman on dokuz desilitre kalacaktır. Buradaki kalan miktar on dokuz desilitre olması gerekiyor. Geldim B sürahisine. kırk desilitre. Evet, kırk miktarını önce ikiye böldüm arkadaşlar. yirmi. Tekrar ikiye böldüm on. Tekrar ikiye böldüm beş. üçe bölünmüyor. Geçtim beşe, beşe böldüm bir. O halde kırk sayısının asal çarpanları sadece iki ve beş olduğunu gözlemledim. iki ve beş. Başka da yok. Peki bu toplamı kadar, asal çarpanların toplamı kadar e, su tüketilmiştir. E, toplarsam o halde yedi desilitre su tüketilmiş olacak. Geriye de otuz, otuz üç desilitre suyun kalması gerekiyor. Peki geldim C sürahisine. altmış miktarını asal çarpanların algoritmasını kullanıyorum. ikiye böldüm otuz. Tekrar ikiye böldüm on beş. ikiye bölünmüyor üçe geçtim, üçe böldüm beş. üçe bölünmüyor beşe geçtim, beşe böldüm bir. O halde asal çarpanları iki, üç ve beş olmuş oldu. iki, üç ve bir de beş. Bunların toplamı da arkadaşlar on yapacaktır. on desilitre azalırsa geriye kalan miktar elli desilitre olması gerekiyor. Soru da bize A B C sürahilerinin içlerinde kalan toplam su miktarını sormakta. Şimdi otuz üç ile on dokuzu toplarsak arkadaşlar kırk, on iki daha elli iki. elli iki ile de elliyi toplarsak toplamda yüz iki desilitre kalacaktır. Buradaki sürahilerin hepsinin toplamı için konuşuyoruz tabi. Cevap da Bursa olması gerekiyordu. on dördüncü sorumuzda deneme sorularımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda renklerine göre boncuk sayıları ve bir adet boncuk fiyatı gösterilmiştir. Ee, tamam. Demek ki elimizde kırmızı boncuklardan iki yüz seksen adet var ve bir tanesinin maliyeti bizim için fiyatı yüz kırk kuruş. Dikkat edelim ama kuruş. Sonuç ise bizden T L olarak sorgulanıyor. Burada kuruş var. Demek ki en son bir dönüştürme yapacağız arkadaşlar. E, mavi boncuklardan üç yüz yirmi adet var ve bir tanesinin fiyatı iki yüz yirmi beş kuruş ama yine. Peki şartları neymiş? Kübra yukarıda sayıları gösterilen mavi ve kırmızı boncukları kullanarak kolye yapacaktır. Kübra'nın yapacağı kolyelerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bazı şartlarımız var. İki şartımız var arkadaşlar. Her bir kolye aynı renkli boncuklardan oluşacak. Hmm. O halde kırmızı kolyeler var, mavi kolyeler var. Kırmızı kolyelerin içinde sadece boncuklar kırmızı olacak. Mavi karışmayacak. Mavi kolyelerin içinde de sadece mavi boncuklar olacak. Kırmızı boncuk karışmayacak. Bunları birbirinden ayrı düşünmemiz lazım. Peki her bir kolyede eşit sayıda boncuk bulunacaktır. Evet, şu bilgi gerçekten önemli. Şimdi her bir kolyede eşit sayıda boncuk bulunacaksa ve bu kolyeleri tam olacak şekilde şuradakilerin hepsini kullanarak oluşturuyorsam arkadaşlar, o halde bir adet kolyenin içindeki boncuk sayısı iki yüz sekseni tam bölmesi lazım. Neden tam bölecek? E tam bölecek ki elimdeki bütün boncukları kullanarak ne oluşturayım? Kolyeyi oluşturayım. Eğer bir tane iki tane böldüğüm zaman kalan olur. E, olursa şayet e, demek ki şu, bu şu anlama gelir. E, bazılarıyla tam bir kolye oluşturamadığım anlamına gelir. Tam oluşturabilmek için bu kolyelere e, bir kolyedeki boncuk sayısı iki yüz sekseni tam bölmesi lazım. Aynı şekilde üç yüz yirmiyi de tam bölmesi lazım. Çünkü mavi boncuklar da artmayacak, kırmızı boncuklar da artmayacak. Hepsinden birer e, kolye çıkaracağım arkadaşlar. O halde hem iki yüz sekseni hem de üç yüz yirmiyi tam böleceği için aklıma EBOB geliyor. EBOB'u çağrıştırıyor. Eğer bir de bu bir kolyedeki boncuk sayısını en yüksek tutmam gerekiyorsa EBOB olduğu kesindir arkadaşlar. Devam edelim e, okumaya. Kübra bir kolyede kullanabileceği en fazla sayıda boncuk kullandığına göre, ki tam dediğim şeye burada değinilmiş arkadaşlar. O halde biz öyle bir sayı bulacağız ki kolyedeki boncuk sayısı, bir tane kolyedeki boncuk sayısı hem iki yüz sekseni bölecek, hem üç yüz yirmiyi bölecek, hem de en büyük sayı olacak. Çünkü iki yüz seksen ve üç yüz yirmiyi aynı anda bölen mesela iki var, dört var değil mi? Sonra on var, mesela kırk var. Ama biz bunlardan en büyük olanını tespit etmemiz lazım. O halde aklıma kesinlikle EBOB gelmeli arkadaşlar. O halde diyorum ki EBOB iki yüz seksen ve üç yüz yirmi. Bunu hesaplamamız lazım arkadaşlar. Bunu da hesaplarsanız kırk olacak. Hadi bir de biz hesaplayalım, bir görelim. iki yüz seksen ve üç yüz yirmi. Önce ikiye bölünür her biri. yüz kırk ve yüz altmış olur. Aynı anda böldüğü için işaret koyuyorum arkadaşlar. Tekrar ikiye bölüyorum. yetmiş ve seksen. Aynı anda böldüğü için bir işaret daha koyuyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. otuz beş ve kırk. Aynı anda böldüğü için bir işaret daha koydum. Şimdi otuz beş ve kırk. ikiye bölüyorum. kırk bölündü. yirmi oldu arkadaşlar. Yalnız otuz beş bölünmedi. Aynen aktardım. Tekrar ikiye böldüm. yirmi on oldu. Yalnız otuz beş bölünmedi. Tekrar aktardım. Bakın sadece birini böldüğü için her ikisini de bölmediğinden işaret koymuyorum. Devam edersem tekrar ikiye bölüyorum. on ikiye böldüm beş oldu. otuz beş bölünmediği için aynen aktardım. Devam edersem üçe geçtim. ikiden sonraki en büyük asal, ikiden hemen sonra gelen bir büyük asal üçtür ama üç de bu ikisini bölmüyor. beşe geçtim o yüzden. beşe bölersem burası yedi, burası bir olacaktır. beşten sonra da yedi zaten aşikar arkadaşlar. yediye bölersem bir. Evet, aynı anda bölen burada bir de beş var arkadaşlar. Başka da yok. Bu aynı anda bölenleri sağ tarafında, çizginin sağ tarafında. Her iki sayıda hem iki yüz seksen hem üç yüz yirmiyi aynı anda bölen sayılar işaretlemiştik. Ve bunların çarpımı bize E B O B'u verecektir. iki çarpı iki çarpı iki ve bir de beş arkadaşlar. Bu da bize kırk olduğunu söyler. Yani direkt görenleriniz de vardır. Görüp devam edebilirsiniz. Bu size hız kazandıracaktır. kırk arkadaşlar. Demek ki bu kırk E B O B bana bir kolyedeki boncuk sayısını veriyordu. Bir tane kolyede kırk tane boncuk varmış. Peki bize soru kökünde ne diyor? Kırmızı renkli boncuklarla yapılan bir kolyenin maliyeti ile mavi renkli boncuklarla yapılan bir kolyenin maliyetlerinin toplamı. O halde bir kolyenin hem kırmızı hem de mavi, bunları bulmamız lazım. Bir kırmızı kolyenin maliyetini bulalım arkadaşlar. Bir tanesinde kırk tane boncuk var. Ve bir tanesinin maliyeti yani fiyatı yüz kırk. O halde yüz kırk tane yüz kırk ile kırkı çarparım arkadaşlar. kırk tane yüz kırk. Bize bir kolyenin değerini bize verecektir arkadaşlar. Bu da beş bin altı yüz yapacaktır. Yalnız kuruş olduğuna dikkat edin. Bakın burada birim kuruş. Ve bu kuruşu biz T L'ye çevirirsek ki T L cinsinden soruyor, değil mi? yüz kuruş bir T L'dir. O halde yüze böldüğümüz zaman elli altı T L yapacaktır bir adet kırmızı kolyenin değeri. Geldik mavi kolyelere. Yine mavi kolyede de kırk tane boncuk olduğunu biliyorum. Ve bir tane boncuğun değeri de iki yüz yirmi beş kuruşmuş. O halde kırk tanesini bulmak için, yani bir kolyenin değerini kırkta çarpıyorum. Çarparsam tam olarak dokuz bin Kuruş yapıyor arkadaşlar. Yine kuruş olduğuna dikkat edin. yüze bölersem doksan T L olduğunu söyleyebilirim. Evet. Bir adet kırmızı kolye ve bir adet mavi kolyenin değerlerinin toplamını soruyordu bize. Maliyetinin. Toplarsam da yüz kırk altı T L olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzun cevabı da Adana'ydı arkadaşlar. Arkadaşlar on beşinci sorumuzda deneme sorularına devam ediyoruz. Evet, sayılarla oynanan bir bilgisayar oyununda demiş, aşağıdaki işlemler uygulanmaktadır. Ekrana iki doğal sayı giriliyor. Mesela Mert on sekiz ve yirmi sayılarını girmiş. Program ne yapıyormuş? Girilen sayıların en büyük ortak böleni ile en küçük ortak katını hesaplıyor ve bulduğu bu sonuçları topluyor. Güzel. Program bulduğu sonucu da en son olarak ekrana yazıyor. Bize ne soruluyor? Denilmiş ki son durumda bilgisayarların ekranında yazan en büyük sayıyı öğrenci oyunu kazanıyor. Evet. Hangisinin ekranda en büyük sayı yazarsa o kazanıyor. Kimin kazandığı soruluyor. O halde teker teker on sekizin ve yirminin ekokunu bulacağım, EBOB'unu bulacağım. Toplayıp ekrana yazacağım. Aynı şekilde Gülay için de uygulayacağım. Arda için de uygulayacağım. Sevgi için de uygulayacağım. Mert'le başlayalım. on sekiz ve yirmi sayılarının önce EBOB'unu hesaplayalım. on sekiz ve yirmi arkadaşlar. Önce ikiye böldüm. dokuz, on. Tekrar ikiye böldüm. beş. E, burası bölünmediği için dokuz. Artık ikiye bölünmüyorlar. Geçtim üçe. üçe böldüm. dokuz, üç oldu. beş bölünmediği için aynen yazdım. üçe böldüm. bir oldu. beş bölünmediği için aynen yazdım. Son olarak beşe böldüm bir. Şimdi aynı anda bölen sayıları işaretlemek istiyorum. Bakın iki hem on sekizi hem de yirmiyi böldü. Şu iki bölmedi. Şu üç de her ikisini bölmedi. Evet, şu üç de her ikisini bölmedi. beş de. O halde on sekiz ve yirmi sayılarının EBOB'unun iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iki ile neyi çarpacağım? Bir de on sekiz ve yirmi sayısının ekokunu bulmamız lazım. Ekok da nasıl bulunuyordu? Şu çizgimizin sağ tarafında kalan asalları çarpıyorduk arkadaşlar. iki, iki, üç, üç ve beş. Bunları çarpmamız lazım. Peki iki kere iki dört. dört kere üç on iki arkadaşlar. on iki ile üçü de çarparsak otuz altı. otuz altı ile beşi de çarparsak yüz seksen olacaktır. O halde bunların EBOB'u iki oldu. Ekoku yüz seksen oldu. Biz bunları ne yapıyorduk? Biz bunları arkadaşlar toplayıp ekrana bir sayı yazıyorduk. O halde bunları toplarsak ekrana yazmamız gereken sayı yüz seksen iki olacaktır. Şöyle daire içinde gösterdim. Aynı şeyleri Gülay, Arda ve Sevgi için de yapacağız. Peki Gülay için yapalım. on üç ve otuz dokuz sayılarının arkadaşlar otuz dokuz sayılarının EBOB'unu hesaplayalım. ikiye bölünmüyorlar. üçe geçtim. üçe böldüm. Hayır, üçe bölünmüyor. on üç. Tekrar aktardım. otuz dokuz on üç oldu. Şimdi her ikisi on üçe bölünecektir arkadaşlar. bir, bir. O halde burada her ikisini aynı anda bölen bir sayımız var. Sadece on üç. Başka da bölen yok. O halde bu iki sayının on üç ve otuz dokuzun Gülay için söylüyorum. EBOB ne olacaktır? on üç. on üç güzel. Ekok ne olacaktır? Ekok'a bakalım. Bakın bu otuz dokuz on üçün bir katı. Evet, iki sayı verildi. Biri diğerinin bir katıysa ekok büyük olandı, EBOB da küçük olandı. Evet, bakın EBOB on üç çıktı. O halde ekok otuz dokuz olacaktır. Peki bizim sonucumuz ne? EBOB'la ekok'u toplayıp ekrana yazacağız. Program bunu yapıyordu. O halde bizim EBOB'umuz on üç, ekokumuz da maviyle yazmıştık. Yine maviyle yazalım. on üçtü. Ekokumuz da otuz dokuz. Bu ikisini toplarsak arkadaşlar kırk on iki daha elli iki. Ekrana yazacağı Gülay için sayı elli iki olacaktır arkadaşlar. Geldim Arda'ya. Arda altmış ve yirmi beş sayılarının EBOB'u lazım. Aynı anda bölen beş olduğu zaten belli arkadaşlar. altmış ve yirmi beş. Öncelikle ikiye böldüm otuz bölünmedi yirmi beş. ikiye böldüm on beş bölünmedi yirmi beş. üçe bölünmüyor. üçe evet böldüm on beş beş oldu. yirmi beş bölünmedi aynen yazdım. beşe böldüm bir, beşe böldüm beş, beşe böldüm şurası bir. Burada dikkat ederseniz sadece şu beş her ikisini birden böldü. O yüzden EBOB'umuz bizim beş olmuş oldu. Gelelim şimdi ekoka. Evet bakın sayılardan biri bir diğerinin neyi değil? Bir katı değil. Aralarında asal sayılarda değiller. O yüzden hızlıca e, ekoka gidemiyorum. Ekok hesaplamamız gerekiyor. Ekok hesabını da şu çizginin sağ tarafındaki asalların çarpımı olduğunu söylemiştik. iki kere iki dört. dört kere üç on iki arkadaşlar. on iki ile beşi çarparsak altmış. altmış ile de beşi çarparsak üç yüz olacaktır. Demek ki ekok da üç yüz olmuş oldu. EBOB'la ekok'u toplayıp ekrana yazacak program. O halde üç yüz beş yazılması gerekiyor ekrana. Geldim Sevgi'ye. Sevgi'de de on beş ve ellinin öncelikle bir katı olduğunu söyleyemiyorum. Aralarında asal da değiller. O yüzden hızlıca EBOB'u ve ekok'u belirleyemedim arkadaşlar. Mecbur algoritmaya başvuruyorum. on beş ve ellinin EBOB'unu bulacağım. Her ikisi de ikiye bölünmüyor maalesef. elliyi böldüm yirmi beş, on beş bölünmedi aynen aktardım. Tekrar ikiye bölünmüyorlar. Peki geldim üçe. üçe böldüm on beş, beş oldu. yirmi beş aynen yazdım. Bölünmedi çünkü. Artık üçü de bitti. beşe bölüyorum bir, beşe böldüm beş. Bakın bu beş her ikisini de böldü. Tekrar beşe böldüm bir. Her ikisini de aynı anda bölen burada sadece beşti. O halde on beş ve elli sayılarının EBOB'u beş olacaktır. Bir de gelelim ekokunu hesaplayalım. on beş ve elli. Şu sağ taraftaki asalların çarpımı olacağını söylemiştik. Peki iki çarpı üç altı. altı çarpı beş otuz. otuz çarpı beş de yüz elli olacaktır arkadaşlar. Demek ki Sevginin bulacağı e, ekok değeri de yüz ellidir arkadaşlar. Ekrana da bu ikisinin toplamı, EBOB ve ekokun toplamı yani yüz elli beş yazılması gerekiyor. Peki oyunu da ekranda yazan en büyük sayı kime aitse o kazanıyordu. Arda da yazıyor bakınız üç yüz beş. Dolayısıyla bu sorunun cevabı arkadaşlar Arda olması gerekiyor. Ceyhan. on beşinci sorumuz B kitapçığında Ceyhan olması gerekiyor.